Efendim Tnakres Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. R D R iki kaldığı yerden devam ediyor. Hemen bir kanal hatırlatması bırakıyorum ki oyunu hızlıca devam edebilelim. Efendim kanalda ilk bu videoda geliyorsanız hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Video hoşunuza giderse benim için çok değerli olan bir beğeni butonuna, bana destek vermek isterseniz de kanala abone olmanız fazlasıyla yeterli olacaktır deyip hadi kaldığımız yerden devam edelim. Benim atcağızım anda orada. Şimdi geçen bölümde ufak tefek artık olaylara dahil olmaya başladıkça dahil olmaya başladıkça bizimkilerle aramız koptu.
All right, girl.
Yani
Fatma, seni çok seviyorum bir tanem.
o yüzden bakacağız artık, yani önümüzdeki maçlara bakacağız. Neler oluyor, neler bitiyor. Neyse efendim, umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır sizler için. Hop. Her şey gönlünüzce olur umarım. Bakalım görevlere gidelim. Görevlerimizi yapalım. Bakalım ne oluyor. Allah! Hadi ben körüm, görmüyorum. Senin gözünde gözlük.
Okay, Missy.
Rachel, bana bak.
Keep going, girl. You're okay.
Rachel. Bak. <laughs> Rachel. Evet. Neyse gidelim şu göreve. Fena rezil olduk çünkü. Yani öyle böyle.
Got some kind of rock in your boot? You ain't right, is you?
Sir.
Doing all right?
I'd rather not say.
This fog is making me crazy.
I thought I told you to leave it, Bubba.
And I thought to myself, who this little girl thinks she telling anything to?
Enjoy your drink in peace. I ain't got no business with you right now.
What that mean?
For the last time, leave me alone.
Or what?
What?
Get the hell out of here before she kills us all!
You! You!
Get out of here!
John Marston!
It is good to see you.
Ta kendisi.
I thought I heard a rumor you was alive.
Ne yaparsın?
Jim Milton, that you?
Hayat işte.
Guess I didn't do a real good job of hiding my identity. We didn't hear nothing about you.
You, you kill a feller up by Roanoke?
Sure did.
I thought that sounded like you and Abigail and Jack. She?
She's fine.
She was always so kind to me.
I'm looking to buy some property. Beecher's Hope, west of Blackwater. I'm kind of a farmer now. And you?
Oh, you know how it is. Bounties mostly, and some other stuff, good and bad. Hey, you any interest in bounties?
Uh, I've gone straight.
Huh?
Sort of.
Huh. Oh, it's legal, um, usually.
Then, maybe.
Come on, then.
What? Where are we headed?
Strawberry. Got on the run from New York. Good price for him.
What'd he do?
Rob a bank?
With a gun?
No, with a pen. He's an accountant, I think.
Kim ya? John, John Wick miymiş?
Sounds easy.
Come on, we got a bit of a ride.
I know.
İyi hadi bakalım.
Your telegram. You said you had something to discuss. I didn't think we'd be chasing down an outlaw.
There's something else.
What?
Micah.
Micah?
I think so. I heard of someone sounded like him uh, about a year back.
Okay.
We always said if we found him.
I know what we said we'd do. That ain't changed.
I didn't think I'd see any of you again after you left for the Yukon.
Now we came back. Didn't strike it rich, as you can see.
But you're a rancher now.
I aim to be. Probably why I can't afford it.
Ha ha.
This country's becoming real civilized. Bad folk won't be around for long.
Hello? You look hungry.
All right, see what you can find. Like I said, feller's name is Nathan Kirk, banker, bald, forty-five.
Okay.
You head up that way. I'll meet you in a bit.
Tamam peki canım benim. Nathan Kirk'ü soruşturalım. Soruşturalım bakalım. Selamünaleyküm hacı. Soralım.
Say, I mean to meet my friend in town, but I don't know where he's staying. Bald New Yorker, Nathan Kirk. You know where he is?
Afraid I don't know.
Ne demek lan bilmiyorum.
Fırtına öncesi sessizlik bu. Daha büyük şeyler olacak.
Caddeye bakmış, yerleşmiş oraya. Hiçbir halt bilmiyor. Dayı sen biliyor musun? Bana bak marangoz. Sen her şeyden haberin vardı senin.
You seen a... You seen a bald New Yorker, name of Nathan Kirk, about forty-five?
No, sir. We get plenty of New Yorkers here. It's resort town, you see. The Adirondacks of the West, the mayor calls it, but <laughs> I can't remember any of the bastards.
Okay.
Ask in the general store or the post office. They tend to know who's in residence for the season, <laughs> as we say.
Ha.
Season.
Tamam dayı. Sağ olasın.
Good Lord.
Otele sorsak mı bu adam illaki bir yerde kalıyordur. Dur bakayım otel açılıyor mu? Otel açılmıyor. Şimdi dur. Şurası zaten benim Micah'yı kurtardığım yer şurası. Welcome Center. Supplies. Dayıya sorsak bilir mi ki ya? Malzemeci dayı. Dayıya bir soralım, belki biliyordur. Öyle bir şey yapabiliyor muyum bilmiyorum ama. Dayı. Soralım.
Hi there.
Can I help you, partner?
Yeah, I'm looking for a fella, a New Yorker, name of Nathan Kirk.
Never heard of him.
Ne demek ya?
We get a lot of New Yorkers. It's a resort town, you see.
I'm sure.
Try in the Welcome Center. They tend to know
Welcome Center mı?
What now?
most of the visitors there.
You head in there and try to flush him out.
Thank you.
I'll go get the horses and then wait here. And grab him if he tries running.
Easy enough.
Should be.
Welcome Center şurada değil miydi lan? Vallahi bura. Bir soralım bakalım. Bize de welcome'layacaklar mı? Hocam selamun aleyküm. Bunun saçı var. Merhaba abi.
Dayı burada bir rese... Dayı bunun resepsiyoncusu sen misin lan? Otel sahibiymiş ya la bu. Dayı. Otel sahibisi. Lan bir şey diyorum. Alo. Oo. Oğlum herif bana cevap vermiyor.
This is quite an occurrence.
Ne oldu ya? Ee, dayıya sor dedik, bir şey sormadı. Allah Allah. Ya hocam bana bak. Cevap ver bakayım bana sen. Ayıya mı gideyim sorayım yani? Otel sahibisi. Adam hiç ilgilenmiyor benimle ya. Sen bilirsin. Ben de otelin altını üstünü getiririm anasını satayım. Kapı açılmadı.
Mister Kirk! Mister Kirk, you in there?
Who is it?
Kim o? Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Just a friend.
Right.
Stop! Hey! That's Nathan Kirk! That's Nathan Kirk!
Nerede o? Gördüm.
Oh!
Kız! Ne yapıyorsun sen orada?
Got him?
Oh, shut up.
Ne yap? Karıncaları mı sayıyorsun sen orada?
Come on, jump on.
Ah! Yürü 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 yürü.
We gotta get after him. Remember, we want him alive, though.
I know.
Tamam tamam. Benim at hızlanırsa bugün.
Yeah.
Gel lan buraya Nathan Kirk.
He went right.
Tamam gördüm gördüm, sakin ol. Gitmiş orada karıncaları sayıyor ya. Ya çekil önümden. Lan Nathan. Edeceğim şimdi sana, gel buraya.
Stay on him. I'll catch up with you.
Where are you going?
Tamam tamam tamam.
Shit!
Oğlum bu nasıl bir hız lan? Abla bunun atı Ferrari çıktı ya.
This is gonna hurt. You carry on.
Benim at Ferrari değil ya. Şahin Şahin. doksan üç model. Gel lan buraya. Bizimki Şahin'dir Mahin'dir ama yani. Sonradan açılıyor. Nathan işimi zorlaştırma yavrum.
We sure is tall.
Gel şuraya.
That's a lot.
You're back.
Almost had him. Come on.
Nathan.
You're monsters!
He's gonna have that mortgage on him.
Monsters! Yeah, scatter!
Look out. We're fine.
Lan Nathan seni bir yakalayayım var ya, ilk iş o tabancayı monte edeceğim sana.
I'm an innocent man!
Then come on and talk to us.
Ya benim atın ikinci, üçüncü, beşinci vitesi yok mu?
Innocent until proven otherwise!
Ulan herifin atı Porsche Ferrari.
What is wrong with you people?
Gel lan buraya. Heh. Ee, şimdi gel bakalım buraya.
What you got there?
Lan.
Hey, get him! Again!
Hayırdır genco, sen nereye gidiyorsun bak? Gel bakayım buraya.
Now, ain't this a predicament?
Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya.
Get off me!
Gel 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 gel.
Tie him up then.
Gel lan buraya. Time up. Time up diyeyim onu, dur. Bağla abi.
You're made with a
I don't deserve this treatment!
Sus lan. Her türlü şeyi, davranış hak ediyorsun sen.
Thanks for that, Mister Kirk. Real fun.
I'm an innocent man, but it's all a mistake. My wife, my wife is a, is a desperate woman. Are, are you married, sir?
None of your business what I am.
Platin bilezik.
She made me do it.
Oo.
She broke me. I did bad, but I'm not bad. There is a difference.
Oğlum öldürmüyorum zaten seni.
Please, no!
Sakin ol ya. Seydi'nin atına mı koyalım? Seydi'nin atına koyalım. Tamamdır.
I don't got all day. Can you put him up here?
Tamam oğlum. Bir... Oğlum kızım bir sakin ol ya.
Where shall I send the money? I ain't been paid yet.
Hold on to it for me. Need to speak to the bank over in Blackwater. Get a loan for the property. Might make 'em happy to see I've got a boss.
So I've got a couple of other leads I could use your help with if you're interested. I'm usually at the saloon in Blackwater.
I need money pretty bad, so I'll come find you.
E şimdi alaydık bir şeyler ya. Önden. Önden bir şeyler alaydık. Ya şimdi. <laughs> Ya para gitti ya. Dur seni bir besleyeyim de o kadar koşturdum. Yazık günah ya. Sen de candan bir cansın yani. Tamam mısın? He? Haydi bakalım. Hadi. Neyse gidelim bakalım yeni göreve. Yeni görevler ne diyecek bize. Haydi bakalım.
A coin, some food, just, just talk to me. What in the Sam hell is your problem?
Lan sus lan. Sus.
Evening, friend.
Neye bakıyor birader? Ne var? Daha önce kovboy görmedin mi? Abi selamünaleyküm.
Can I help you?
Ee, olabilirsin sanırım.
I hope so. <clears throat> I want a loan, sir.
Bankanızdan on yedi bin dolar kredi istiyoruz.
Up?
I, I know it ain't much, but I ain't much of a farmer either. But I will get there.
That is a very unusual way of asking for a loan. Mister
M- Marston.
Marston.
Only folk around here call me Milton. It's kind of a joke, I guess.
Huh, a joke, huh? Uh, which folk?
Mister Geddes? Uh-huh. I work for him. He said that you could help me out. I mean, if you can.
So old David Geddes told you I'm the kind of man to loan a man with two names money so he can buy a rundown farm on account of his lack of farming skills, huh?
Don't sound too promising when you put it like that.
Ulan herif bizi... Ee, dayı biraz düzgün konuş bana bak.
Well, how would you put it?
Alo. Köylü milletin efendisidir lan.
Sorry to waste your time, sir.
Oh, sit down. I'm sure we can figure something out. Now, of course, we'll be expecting you to make regular payments, and given a lack of much evidence you got any means of repaying, the terms won't be too great. But if my cousin vouches for you, it'll be okay with the bank.
Really?
<laughs> Absolutely.
Thank you.
Now, of course, we'll be expecting our money back regular as clockwork until the debt's settled. Otherwise, the farm reverts to the bank, no matter how much you paid.
I understand.
Hmm? Well, why don't you go check out the land while I fix the contracts and talk to Mister Geddes. Oh, I heard there's squatters up there. We've been having so many problems recently they'll need clearing on.
Sure.
Well, come back when you're done and we'll fix up the paperwork.
İyi. Yani. Yani. Ya biraz bana para getirecek işler yapmam lazım benim ya. Yani durumumuz pek iç açıcı değil. Durumumuz pek iç açıcı değil açıkçası.
Hello, sir.
Are things okay?
Some days are worse than others.
Burada ne oluyor lan? Güzel bir kasabaya benziyor. Enteresan bir kasaba. Karasu kasabası. Karasu kasabasında ne yapılır ki?
Morning.
Sana da e, good morning dayı.
Well done, girl.
Şimdi gidelim bakalım şu yeni göreve de. Bakalım ne oluyor ne bitiyor bir görelim. Oğlum burada ne oluyor la? Dur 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 dur. Rırs. Rırs. Burada ne oluyor la? Oğlum bunlara ne olmuş? Oo, bizim Kızılderililer coşmuş.
Oğlum bunları niye öldürdünüz lan? Vay canına. Dayı olanı görüyor musun ya? Bak hele bak. Kızılderililer içinden geçmiş Amerikalıların. <laughs> Şu hale bak. Şunlar da geçsin de yapacağımı biliyorum ben. Dayı bak dikkatli git. Bunlar ortalığı fena karıştırmışlar bak. Dayı da bugün geçerse soygun yapacağım. Dayı bugün geçersin değil mi? Yoksa bak seni öldüreceğim bak. Bu ne lan? Wolverine'in kuzeni mi geliyor? Bu, bu ne bu?
Good morning to you.
Evet sana da canım. Ne korktun değil mi? <laughs> Korkarsın tabi. Ya arkadaşlar bak ileride çevir Kızılderili çevirmesi var bak. Alo. Çevirmeye yakalanmayın bak. Uyarıyorum önceden. Evet. Kızılderili radarı var. Hadi bakayım. Dandini dandini. Gören o shit deyip gidiyor ya. Şunu yağmala da ben de gideyim arkadaş. Ben niye paso düşüyorum ya?
Let's go, girl.
Yürü. Lan benim satın almak istediğim yer bura mı la?
Can I help you, friend?
Sen kimsin la?
I hope so. Who's in charge here?
No one, mister. This is a free country.
Now that I ain't so sure about. Listen, I'm buying this land. I'm afraid, afraid you guys are gonna have to go somewhere else.
Who's this?
Sen kimsin la?
I ain't sure. Some fancy Dan city boy says he owns this land.
Bebe mi?
Or he's gonna.
Owns it?
That's what he says.
Oo. Güzel güzel.
Okay.
Daha sağdan soldan gelen var mı?
And how come we living here?
I ain't sure.
Şimdi bak kardeşim. Ee, bak.
Get the hell out of here. This land belongs to me now.
Ain't nothing on this earth belongs to no one, partner.
Bu dünya kimseye kalmaz, doğru.
Looks like you made your decision then, partner.
Oho, hadi bakalım. Lan sen kime sıkıyor? Kime sıkıyorsun? Adam gibi soru sorduk değil mi size? Adam gibi soru sorduk değil mi size?
I'm gonna watch your bastard ass cut down.
He he tabi tabi tabi.
This is
Bu da tamam. Gel oğlum, sen nereye gidiyorsun? Hayır. Oha! Sen kime şekil yapıyorsun lan? Kime şekil yapıyorsun sen? Kime şekil? Onu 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 onu. Çık çık. Çık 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 çık. Çık çık. Adam gibi uyardım değil mi sizi? Ben niye gidiyorum lan şimdi? Bir adamları yağmalı, yağmalı yapaydım.
Ah, it's you, the man with two names and no past. Come on in.
Niye rahatsız mı etti seni?
How'd you make out?
Well, let's just say there are no more squatters.
Okay. Well, I got your paperwork ready. Now, you sure about buying this place? It's really run down and the price isn't too great.
I think it would mean a lot for my wife. At least mean I was listening to her.
Okay. Well, sign here and here.
Dayı buna niye rakam yazmadın sen? Bana giydirme mi yapacaksın sen? Hayırdır? Ne yapıyor la? Damga mı vuruyor ona? Adam ne varsa getirmiş oraya vurmak için kağıdın üstüne.
Now we own you, Mister Marston, and we own Mister Milton, too, and we own your property. But you can buy your freedom each week. Eventually, you will be a homeowner.
I understand.
Congratulations, you are now a real American, indebted and owned by the bank. <laughs> I'm joking. They own me. They just own your property. Now, you can also use this line of credit for any home improvements you need to make, of course.
I can?
Sure. Be good, Mister Marston. Welcome to home ownership. It's a beautiful thing. Let your wife know what to complain about. <laughs> I'm just joking.
Şeytan diyor gel ah, sabaha karşı bu herifin bankayı soy. Ondan sonra aynı parayla da öde.
Well, it is you. Well, I never, I, I thought you was dead, boy.
Sen kimsin lan? Ana!
Dead.
Bizim şeyin...
Uncle? The very same. Come here. <laughs> I saw you going into the bank, and by the looks of things, you ain't robbed it.
I've gone straight.
Oh, bull crap.
No, for real.
Well, I'm trying.
All these <laughs> years, you ain't changed a bit. Maybe a little bit. I thought you was dead. <laughs>
Not yet. Well, I got some things to take care of.
No, not a problem. I'll come too.
No, you don't have to.
Oh, I'm real sick, John. Lumbago. It's a slow and painful death, my brother.
Evidently.
Have a little pity, will you? Huh?
Come on, then.
All right. <laughs>
İyi, ne yapalım? Dayı, dayı gelsin bizimle, yapacak bir şey yok.
You got a horse? Get on it.
Follow me.
Ne demek lan şimdi? Oğlum. Neyse. Gidelim bakalım yeni evimize. Dayı yetiş bak arkamdan. Bak burada Kızılderililer var. <laughs> Adamı sağa çekeyim.
Where are we headed?
West!
West?
Adamın içinden geçiyorlar.
Ain't you a man of few words?
Yürü.
I can see we're headed west. You know, speaking of monosyllables don't make you seem interesting. It makes you seem stupid.
I don't care how I seem.
Well, now where west are we headed, you damn grunting fool?
This ranch I... A ranch I bought just now.
Is that what you were doing in the bank?
Evet.
Spending all your money?
Evet.
Oh, on a ranch in the armpit of West Elizabeth. Oh, my Lord. <laughs> Well,
Not that that's any of your concern, but I was in the bank borrowing the money.
Adam taş taş geçiyor benimle ya.
that's even worse. Yeah, you can run from a bounty, John. You can't run from a bank. Is Abigail there?
No, she's, uh...
Şimdilik değil.
her and Jack are waiting until I'm set up before joining me out here.
Oh, you mean she left you? Hey, I'm coming. Hold on.
Evet. Yeni evimiz.
Don't run off anymore, okay?
Evet, küçük bir şey ama evimiz.
Okay.
What do you think?
Why exactly did you buy this dump?
For Abigail?
Why? Is she an idiot?
Oğlum çöplük mü? Nasıl konuşuyorsun sen dayı ya?
No. What were you thinking?
I don't know. She said she wanted it.
She ever seen it? What are we gonna farm here? <laughs> Rocks?
We?
You don't have a hope here without a wise hand at the tiller.
Enough of that. Get out of here. On your way.
No, you're stuck with me. Seems I'm stuck with you. John, the rock farmer.
So, you think I'm an idiot?
No, I know you're an idiot.
Aldık başımıza belayı, hadi bakalım. Sen otur dayı, ben çalışırım, otur sen. Sen keyfine bak.
Banka kredisi dört yüz beş dolar mı lan? İyiymiş, çok da böyle ekstrem bir şey çıkmadı ya. dört yüz beş dolar. Öderiz ya. Sıkıntı yok. Allah büyük, çalışır öderiz. Efendim sonuna kadar değer verip izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Benim at oradayken ben niye koşturuyorsam.
There you are, Missy.
Missy? Nasıl Missy? Missy Missy.
That's a girl.
Neyse. Dediğim gibi efendim sonuna kadar değer verip izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. R D R iki kaldığı yerden devam edecek. Ama bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Daha önce de söylemiştim. Ee, Hellblade'in ikinci oyununu satın aldım ama hala yirmi birini beklemek zorundayım maalesef. Bakalım neler olur neler biter hep beraber göreceğiz efendim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlık ve sıhhatle kalın efendim. Görüşmek üzere. Bay bay.